Oğlum bu baş aşağı olmuş ya.
Ha, yok be.
Memur bir acayip olmuş.
Evi ver kardeşim.
O yüzden sordum öyle yazayım mı dedim. Yaz dediniz, ben de yazdım.
Yarın bir Veysel diye biri
Dur. Onu alma, alttakini al.
Adnan.
Senkronu ayarlıyorum onu.
İyiyse İstanbul.
Adnan. Bizim memur biraz ters oldu <laughs> aşağıda.
Tersten tutması lazım abi.
Şöyle mi yapsak?
Mehtap diyormuş ki teşekkür ederim bu centilmenliği yaptığı için ama ben yoluma artık Tankut'la devam edeceğim.
Yok canım. Sen de. Heh. Komik.
Komik bulabilirsiniz ama burada her an her şey olabilir.
Arkasında ne var onun? Orun arkasındaki harf ne?
Neyin arkasındaki?
Orun.
Or. Mehtap.
Seviyorun oru işte.
Olmadı abi orada.
Y gelecek abi buraya işte.
Ama yok
Bak.
Oğlum
seviyor işte en son.
Abi sevi.
Sövüyorum.
Hayır, en sonuncusu um olması lazım. Yanlışlık var orada abi.
Seviyor kalp abi işte. En sona kalp koyacağız demediniz mi?
Murat Seviyor.
Kalp kalp.
Ha.
Ayak hizası.
Beyler ayak hizalarına bakın.
Safları sıklaştırın.
Beyler kağıt hizalarına bakın.
Kağıt hizaları.
Murat'ı takip edelim.
Suratınız gözüksün ama. Suratınız gözüksün
Murat abiye göre.
Tamam, suratımız o zaman gözükecek.
Orada takip etme şansımız yok ama.
Biraz.
1, 2, 3.
Abi olmadı.
Hepsini Murat niye tek başına yapmadın?
Bir şey söyleyeceğim. Peki şöyle yapalım. Bak hepimiz tutalım.
Abi şu hizaya
Selçuk'tan başlasın, tek tek çevirelim.
Tek Evet
Biz onu deneyelim.
Beyler,
onu deneyelim.
Herkes çenesinin altında abi.
Arkadaşlar, Gözünüz var mı abi?
Eser bak.
Sıra sıra daha mantıklı.
Ellere bak.
Murat.
Sanki aşağıdan yukarı
Evet abi bakın.
2, 3.
Kağıdın Bir saniye abi getir bir dakika.
Bak o çeviriyor, o çeviriyor. Tamam.
Önce abi şunu şey yapmaya çalışıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Bütün hepsi aynı hizada değil şu anda.
Tamam abi, aynı hizada.
Bak Adnan'a bak. Adnan'ınki aşağıda duruyor. Hepimizin tepesine bak. Eser ne yapıyor ya? Yine sıkıldı.
Abi hadi. Tamam ya ha aşağı
Hazır mıyız
Sıra sıra çeviriyoruz.
yukarı.
Selçuk çeviriyor.
Sıra sıra mı çeviriyor?
Başla Selçuk.
2, 3.
O çeviriyor, o çeviriyor.
Çok hızlı gitti Murat.
Çok hızlı gittiniz abi.
Ay, çok ne yapıyoruz ya?
Tamam, hadi.
Abi 23 Nisan'da değiliz ya.
Ne kadar çok şey alıyorsunuz, tamam
Ya yapsana. Oluyorum ben bu çocuğa vallahi.
23 Nisan'da değiliz.
Abi geçseniz.
Abi bir arkadaşın için bir şey yapıyorsun Eser.
E tamam da yani çeviriyorsunuz, çevirelim bitsin yani.
İnanılır gibi değil ya.
Yaptık bayağı.
Çevir abi.
Dur.
Al abi.
Unbelievable.
Hadi.
Gel.
Yavaş yavaş yapıyoruz. beyler.
Gel, gel hadi gel.
Bakın yavaş yavaş yapıyoruz. Bakın.
O zaman tek tek beklesin herkes çevireni. Çevir Selçuk. Çevir.
2, 3. Bak dalga yapıyoruz.
Sen çevir.
Kız çocuk zorla çıkartırlar ya müsamereye.
Dalga
Tamam. Aynen bunu başarırsak tamam.
Süper.
Bir es
Harika, bravo.
Tamam.
Bravo.
Bravo beyler.
Harfler güzel olmuş. Herkes harflerine sahip çıksın.
Herkes kendi harfini saklasın.
Aynen, herkes
İyi.
Ya, üst üste koyalım alalım abi işte.
Senin aklında bir şekillendi mi? Selçuk.
Vallahi şekillendi de işte. Bakalım.
Aha bir kahvaltıda şekillendi mi?
Yok canım. Yani bir isim söylenecek, o ismi söyleyeceğiz.
Ha, hadi bakalım hayırlısı kardeşim hakkında.
Hayırlısı kardeşim.
Söylemeyebilirsin yani kardeşim. Ben istiyorsan ben söyleyeyim.
Yok sırlı adam söylemiyor bize de.
Yok.
Ya sırlılığından değil yani benim söyleyeceğim isim. Hani benim karakterime uygun.
Zaten izleyeceksin.
Benim kafamda Nur şekillenmişti.
Nur.
Aha.
Hoba.
Yani benim aklıma o geldi.
Ben de hani onu cümle içerisinde başka bir şey olarak kullandı sanıyorum.
<laughs>
Ben de öyle zannettim ha.
Nurlandı. Kafama nurlandı.
Evet, evet.
Ben de öyle zannettim. Nasıl yani?
Yani Nur.
Tamam, biz sizin ikinizi yalnız bırakalım kardeşim. Siz biraz
Aynen, biz baş başa bir konuşalım abi.
Yok yok, siz konuşun. Biz
Ya bu evde her şey değişiyor, Herkes birbirini tanımak istiyor.
yok, eyvallah, her şey olabilir tabii canım da. Benim Nur'a karşı olan ilgimi de biliyorsun şu an.
Ben şu an öğrendim zaten.
Var tabii abi.
Biz bilmiyoruz da.
Bir savaş başladı mı yani?
Ben kimseyle savaşmam, anladın mı? Ben zaten biri benimse benimdir yani.
Oo.
Yani herkes herkesi çağırabilir.
Vallahi o zaman iyi olan kazansın
herkes herkesi çağırabilir kardeşim.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok. Burası bir evlendirme programı, anladın mı? Herkes özgür.
Zor kardeşim. Geçen hafta oğlanlardan sonra bu adam daha 0 kilometre adam yani gelmiş. <laughs> Hiç kimseyle ilgilenmemiş yani. Ben olsam 0 kilometre adamla ilerlerim. Değil mi kardeşim?
Ne var geçmişi böyle 12 saatte sevgili işte adamla ne işim olur diyorsun yani ha?
Yani hani kız şimdi bir düşünecek bence. Bir bakacak şöyle diyecek ki ben Nur dedi.
Daha zaten
Ondan sonra gitti, geri geldi falan.
Nur'un da net dediğini zaten.
Bir de sen Nur'la Melis orada birbiriyle en çok kavga eden iki insan. İkisi de çok zıt karakterler.
Bakacağız baba ya.
Yani, neyse sen İşini bilirsin.
bakacağız yani. Allah olsun, Allah yardımcın olsun diyorsun yani.
Ama rakibin zor yani. Allah yardımcın olsun.
Kardeşim ben bu kadar büyük konuşup da her şeyi bir anda yaşayan başka kişi görmedim.
Karşında duruyor oğlum.
Yemin ediyorum helal olsun. <laughs> Bir anda her şeyi bu kadar çabuk yaşayan başka insan görmedim.
Oğlum geçen...
Ben Erdem'in geldiğinde Melis'le sen konuştuğunda bu Erdem'e dedin ki kız tercihini yaptı dedin. Şu an kızın tercih yapmasını engellemeye çalışıyor.
Evet.
Kızın tercih yapmasını engellemiyorum ki. Ben sadece söylüyorum.
Ya Semih'i ben anladım ya.
Kendi ayağına sıkarsın diyor.
Semih'te şey var.
Benim baba, benim bir dakika baba, benim Nur'a karşı ilgimi söyledim. O da diyor ki Nur'u çağıracağım onu. Çağırsın baba, ben bir şey diyemem ki. Çağıracak tabii ki.
Ne bileyim daha yeni kendi ayağına sıkarsın falan filan deyince.
Ama ya kendi kendine yani uğraştırır benimle, anladın mı? Yoksa şey olmaz.
Abi kız seçimini yaptıktan sonra kimse kimseyle uğraşmanın da bir anlamı kalmıyor.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Aynen, doğru söylüyorsun. Ben de o mantıktayım.
Şimdi
Gerçekten bak ben de o mantıkta gidiyorum.
Ben müsaadenizi isteyeyim kardeşim.
Hadi bir git bakalım.
aynen.
Olay kızda bitiyor abicim.
Yani ilginiz o kadar çok yoğun değil herhalde.
Ya kimsenin ilk başta ilgisi o kadar yok.
Çünkü yani hani
Ya sadece tanımak istiyorsun.
Baba ama ben şu an tanıma yolunda ilerliyorum biliyorsun beni, anladın mı?
işte önemli olan bugün kızın kimi tahmin edeceğidir.
Aynen öyle.
Semih'ciğim <laughs> yani hiçbir şey değil.
Ben her zaman söylerim baba, son sözü Hatun söyler yani zaten. Gerekeni Hatun söyler.
E tabii ki de canım yani şimdi.
İnsan 10 kişi ister bir kişi alır bir laf vardır ya.
Aynen öyle.
Öyle o hesap yani. İlla ki tanımakta özgürsün. Ben sana bir şey diyemem, kısıtlayamam da.
Ya ilişkin olur, belli bir yaşanmışlığın olur.
Ha. Yo yo ben öyle bir şey yok.
Saygı duyarsın. Şey gibi düşün, Adnan'la Ceyda gibi.
Eyvallah.
Yani bugün yeni gelmişsin direkt Ceyda. Düşünsene böyle bir şey oldu. Yani bir kere arkadaş dedin, aynı evi paylaştığın adama
Baba şu an sen de yenisin, ben de yeniyim.
Saygısızlık. Anladın mı?
Ya orası başka bir boyut.
Ortama saygısızlık.
Yok öyle bir şey.
Aynen.
Bak hak var mı? Var. Tamam.
Hakkım var.
Ama bu hak sana tanınıyor diye gidip bunu kullanmak sana kalmış bir şey.
Tabii canım.
Kullanırsan tepki alırsın.
Tepki alırsın ve kız zaten gereken cevabı verir sana.
Yani. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bu sefer kalırsın ortada yani.
Kalırsın ortada. Öteki kızlar da seni yalan eder. Kendi kendine yalan edersin.
Aynen öyle. Kalırsın ortada yani. Selçuk da Nur'dan yana karar kılmış.
Allah Allah.
Çok sert değil mi?
<laughs> Vay be.
Haklarında hayırlısı diyorum.
Vallahi hayırlısı baba, ben de öyle diyorum yani.
Aynen öyle.
Abi.
Yapacak bir şey yok abi. Burası bir ortak bir alan. Herkes istediğinde tanışabilir. Ama son söz söyleyecek insan da Nur'dur yani bana göre.
Aynen öyle. Aynen öyle. Nur bir seçim yapacak.
Ben saygı duyarım baba, yapacak bir şey yok. Saygı duyarım yani. Bu bir seçim.
İyi olan kazanır.
Nur'un
Nur'un
Aynen öyle.
sana olan tavrı nasıldı peki?
gözünde.
Aynen. İyi. Yani öyle çok büyük aramızda bir şey.
Konuşmadınız mı hiç?
Tabii canım, konuştuk, oturduk, muhabbet ettik ama bir problem yok.
Baş başa bahçeye çıkmışlar Semih.
Gül bahçesi.
Gül bahçesine gitmişler.
Anladım.
Ama annesi güzel bir kadın, dikkat edin yani.
Aynen.
Üzmeyin kızı. Kızı üzerseniz sizi üzerler, haberiniz olsun yani.
Aşiret. <laughs> Aşiret hesabı.
Aşiret değil de yani annesi şey bir kadın, güçlü bir kadın yani,
Dişli bir kadın yani. Aynen.
Benim annem de çok
dişli bir kadın.
Bayağı.
Bütün gelinler evini sıraya dizmiş bir kadın.
güçlü bir kadın. Allah Allah.
Tabii yani kimse ağzını açıp tek kelime edememiş kadına yani. Düşünün. Buraya geldi, benimle de konuştu. Sağ olsun çok güzel şeyler de söyledi bana ama beni de fırçalayacaktı, ben ucuz yırttım. Yani onun önüne geçtim ama inşallah sizin başınıza böyle bir şey gelmez yani. Ki gelmez de eğer doğru şekilde ilerlerseniz yani.
Gelmez ya. Saygıda kusur etme. Aynen.
Mesela sana diyor ki niye romantik değilsin, niye bunu yapmıyorsun, niye? Ben de tam tersini yaptım. Dedim sen niye bana hediye yazmıyorsun, sen niye bana şiir yazmıyorsun, şöyle böyle. <laughs> Tersten bir vurdum. Dedim ki git dedim ne yapıyorsan yap bana dedim. Cansel dedim Eser için onu bunu yapıyor işte. Zamanında Melis Erdem'e bunu bunu yaptı, o buna bunu yaptı. Dedim benim resmin hala önü boş dedim. Yeter arkadaşlar benimle dalga geçiyor dedim.
Cansel bir kek yaptı ona.
Bir şey söyleyeceğim.
Resmin önü dop dolu. Gökkuşağı gibi.
Bir şey söyleyeceğim yalnız bak.
Hangisi, kimin? Orada benim hiçbir şeyim yok ha.
Cansel'den geldi değil mi?
Bak.
Adnan, Ceyda sana derse ki onları diyordun da bak şu anda çorba yapıyor Cansel'e.
Adamın bir tane çorap var ya resminde. Ne var?
Hasta diye.
Bir tane çorap var.
Oraya gideceğiz. Ceyda derse ki bak sen bana bunu yapıyor musun?
Ben tersten vururum.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.